Merhaba sevgili akrep, yükselen akrepler. Hoş geldiniz. Bakalım Ocak 2024'te sizin için hangi olaylar meydana gelecek ya da siz dileklerinize hangi konularda ulaşacaksınız ya da hangi konularda uyarılar alacaksınız? Bunun üzerine bir açılım yapacağım. Özellikle olumlamaları, pozitif enerjileri hayatınıza dahil etmeyi lütfen unutmayın. Sezgileriniz kuvvetli ve sezgilerinize de kulak verin, dinlemeyi öğrenin sevgili akrepler. Tehlikeleri kolayca sezebiliyorsunuz ama bazen bu yeteneklerinizi de görmezden geliyorsunuz. Bu yüzden kendi ruhunuzu şifalandırmalı ve içinizden gelen sesleri dinlemeyi bırakmamalısınız. Şimdi açılıma geçmeden önce her açılımda yaptığımızı yapıyoruz. Öncelikle evrende var olan ve dileklerimiz olan bütün enerjileri Yaradan'dan istiyoruz. Yaratıcının yaratmış olduğu bolluk, bereket, şans, bol kazanç, mucize, şifa, sevgi, şefkat, huzur, mutluluk, aşk enerjilerini hayatıma çekiyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Namaste. Evet arkadaşlar, özellikle Aralık ayı burç yorumlarını halen daha dinlemeyenler varsa aranızda lütfen Aralık ayı burç yorumlarını izleyiniz ve içinde bulunduğumuz retro dönemiyle ilgili olarak da Merkür Retrosu ile ilgili olarak da video çektim. Lütfen onu da izleyin ve genel olarak 2024'e bir bakış açısıyla yorumladım. Onu da izlemeden geçmeyin lütfen. Böylelikle ancak açılımlarım sizin için anlam kazanacaktır. Halen daha aranızda beni takip etmeyenler varsa onlar da lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsunlar. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsınlar. Her yeni videoda birlikte olmaya devam ederiz. Beni nereden izliyorsanız beğeni ve özellikle de yorumları da lütfen video altına eklemeyi unutmayın. Evet. Bakalım Ocak 2024 size neler getirecek? Kartlar teker teker düşüyor.
Düşen kartları toplamıyoruz. Desteğe dahil etmiyoruz. Önemli evrak konuları olacak sizin için. Evet. Sevgili akrep, yükselen akrepler, enerjiler ağır mı bu aralar? Bir yer böyle kendinizi ağır mı hissediyorsunuz? Enerjinizi ağır mı hissediyorsunuz? Bir durağanlık mı var? Bir üstünüzde bir enerji var. O şekilde hissediyorum. Daha videoya başlarken de bu enerji bana geçti. Akreplerde bu aralar bir mutsuzluk, bir huzursuzluk, beklentilerinin cevap bulamaması ya da kendi üzerinize çökmüş bir ağırlık olarak var. Onu hissediyorum. Ve açılıma geçiyorum. Özellikle Ocak 2024'te hayatınıza önemli konular akacak, gelecek. Bol telefon görüşmeleri, mesajlar, e-mailler, özellikle beklemekte olduğunuz bir para desteği varsa bununla ilgili de bir para desteği gelecek hayatınıza. Ve en başta dediğim gibi evrak konuları gündemde olacak. Mahkemeler, hastaneler, avukatlarla olan işlemleriniz ya da resmi başvurularınız varsa bunlarla ilgili de Ocak ayında başlangıç yapacağınızı ve önümüzdeki 2024'ün tekrardan bir doğuş simgesini taşıdığını, yeniden var olmak adına, yapılanmak adına başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Ve Ocak ayında hisleriniz kuvvetlenecek. Videonun başında da söylemiştim. Geleceğe dair daha adil bir bakış açısı görüyorum sizde. Hisleriniz kuvvetlenirken bazılarınız dinlemeyi bırakmışsınız ama Ocak ayında lütfen hislerinizi dinleyiniz. Bazılarınızın ise gelecekle ilgili olarak halen daha meraklı olduğunu, bu konularla ilgili de geleceği öğrenmek adına çabalar içerisine giriştiğini görüyorum. Bakalım detaylar size neler getirecek. Bu arada bazı akreplerin enerji anlamında hissettiğim şu ki karın ve bağırsak bölgesinde ve özellikle göğüs kafesi bölgesinde ağrıları mevcut. Bunlar üzerine kendi sağlığınızla ilgilenmelisiniz. Çünkü enerji bana o şekilde geçti. Ocak ayında bununla lütfen ilgilenin. Hatta bu videoyu Aralık ayında seyrediyorsanız da Aralık'ta da ilgilenin. Ciğerlerle, kalple ya da solunum yollarıyla ve bağırsakla alakalı. Üreme organları da buna dahil olmak üzere.
Lütfen ilgilenin. Evet, detaylara geçersek detaylarda şunu görüyorum ki özellikle yeniden doğuş demiştim ya, sizin için çok önemli, bazı başvurular yapacaksınız, bir yere evrak vereceksiniz. İçinizde mahkemesi olanlar varsa bu mahkeme aslında kadersel, tamamen kaderinizi ilgilendiren bir konu içeriyor. Bir ayrılık yaşayacaksanız da bunu resmi yollarla halledeceğinizi görüyorum. Kaderinizi değiştirecek bir hamle yapacaksınız Ocak ayında. Beklenti içinde olduğunuz bir önceki aydan, belki 3 ay önceden diyeyim, başvuru yaptığınız yerler varsa, haber beklediğiniz durumlar varsa bunlarla da ilgili olarak bir haber gelecek ve siz bunun üzerine bir yola gideceksiniz. Evrak işlemleri için yola gidebilirsiniz ama kaderinizi ilgilendiren hamleler yapacaksınız. Kiminle konuşursanız, kiminle temasa geçerseniz ya da başlatmış olduğunuz işlerde belki de size kim yardım ederse tamamıyla kaderinizi harekete geçirecek hareketler sergileyeceksiniz. Bu arada anılar canlanacak ve bazılarınız büyüklerinizin böyle kulağınıza küpe olsun diye söylediği sözler var ya, işte onlar aklına gelecek Ocak ayında ve diyecek ki sen bazı şeyleri yapmak istiyorsun, yeniden yaratmak istiyorsun ama lütfen şu ağır enerjiden kurtulun. Yani üzerime çöktü resmen diyeyim ben size. Maddi olarak eliniz bollaşacakken yeni arayış yöntemlerini, özellikle finansal açıdan para kazanma yöntemlerinde yeni deneyimler elde etmek adına yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğinizi görüyorum. Ve bu arada sevgili akrepler, bu yeni girişimler biraz agresif enerjiler içerisinde. Çünkü siz de tam bilmediğiniz bir yöntem deneyeceksiniz gibi görünüyor. Dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Yeni bir hamle, yeni bir iş kurulumu, yeni bir yere para yatırma. Yani böyle değişik anlamda finansal para kazanma yöntemlerini deneyeceğiniz görünüyor. Aman dikkatli olun bu konularda. Çünkü bilmediğiniz sularda yüzmeyin. Bununla da ilgili olarak bir kart açacağım size. Beklemekte olduğunuz haberler ani bir şekilde hayatınıza akıp gelecek. Bir kişi size diyebilir ki işte kariyer anlamında, eğitim anlamında, para kazanma anlamında, hayat kurma anlamında ne olursa olsun biri size bir teklif getirecek. Yardımcı olmak istediğini söyleyecek. Diyelim ki bekar olanlarınız var aranızda ve evlenmek istiyorsunuz. Biri de size aracılık ediyor. İşte filancayla tanıştıracağım, hayat kurabilirsin, bak tam istediğin gibi bir insan diyebilir. Ya da siz sosyal medya üzerinden tanıştığınız bir kişiyle iletişime geçebilirsiniz. Burası biraz karışık.
Kime güveneceğinize ya da kimin size laf getirdiğine ya da kiminle tanıştığınıza dikkat etmelisiniz. Çünkü bu arada aslında kafanızı karıştıran bazı olaylar hayatınıza Ocak ayında gelebilir. Bu kafa karışıklığında biraz öfke sergileyeceğinizi görüyorum. Bazılarınızın babalarının hayatında halen daha çözülmemiş bazı şeylerin kendi hayatlarına aksi olduğunu, yansıdığını görüyorum bu arada. Ocak ayında bu tarz konular da gelebilir. Belki baba tarafıyla alakalı halen daha halledilmeyen bazı işler varsa bazı akreplerin bu alevlenecek bir şekilde ya da babası belki bazı şeylere karşı çıkıyor, bazı akreplerin iş girişiminde bulunmasında ya da hayatlarıyla ilgili bazı girişimler yapmasında babası engel oluyor olabilir. Burada bir sanki öfke çatışması ya da bastırılmış duygular, bir kafa karışıklığı. Aman dikkat edelim, kafalar karışıkken lütfen ani kararlar vermeyelim. Çünkü bir yerden size bir haber gelecek ve aniden kalkışacaksınız bir şeye ve onun üzerine de bir şekilde aile büyüklerinden baba figürü olarak görülen bir kişi olabilir bu ya da baba yerine koyduğunuz bir kişi olabilir. Bu karşı çıkacak görünüyor. Hislere güvenmeyi ihmal eden akrepler için diyorum ki Ocak ayında içinizden gelen sesi dinlemeye özen gösterirseniz eğer yepyeni bir dünyanın kapısı açılacak size. 2024 Ocak ayı diyecek ki ben sana yeni fırsatlar vereceğim ama biraz önce bahsettiğim bilmediğiniz yatırım kaynaklarına yönelmeyin. Eğitim görünüyor size çünkü. Diyor ki ne iş yapacaksan kendi hayatını kadersel anlamda, kaderini değiştirmek anlamında yapacağın hamlelerde önce öğren. Bir sezinlediğin bir durum var. Bunun üzerine git. Ama yeni sayfayı açmak isteyenler için de mücadele bekliyor. Ocak ayı mücadeleli bir ay olacak sizin için. Kesinlikle kariyer anlamında, eğitim anlamında, hayat anlamında, aile ilişkileri anlamında bir mücadele söz konusu. Ama yepyeni bir sayfa mücadelesiz de tabii ki olamaz. Güzel bir sayfa açılıyor. Güç sizinle birlikte olacak aslında. Ocak ayında bazı akreplerin üzerine inanılmaz güzellikler gelebilir. Estetik dokunuşlar yaptırmak isteyen, kendine yeni kıyafetler almak isteyen, evine yeni eşyalar almak isteyen, bir şekilde hayatına alışveriş heyecanını akacağını, bu konuda da maddi kaynaklarınızı iyi dengelemenizi önerebilirim. Çünkü hani bir itiraz edenler olacak. Almasan ne gereği var? Şimdi bu alışverişin ne önemi vardı gibi etkiler hayatınızda var. Fazla para harcayabileceğiniz bir ay olarak görüyorum. Bu yüzden alışveriş tutkunuzu biraz bastırmanız Ocak ayında gerekebilir. Çünkü 2024'ün Ocak ayında hayatınızın geri kalanından çok farklı bir sayfa açılacak. Bu yüzden de Geçmişteki hataları, üzüntüleri bir muhakeme evresi görüyorum sizde. Ve bu muhakemenin sonucunda kaderinizi değiştiren hamleler yapacaksınız kesinlikle. Bu yeni bir girişim demiştim size. O konuda bir kart çekeceğim. Evet. Şimdi bu yeni girişimlerle alakalı olarak hayatınızdan Ocak ayında bazı konulardan kestirip atacaksınız. Bazı arkadaşlıkları kestirip atacaksınız. Telefonlarından, rehberinizden bazı kişileri sileceksiniz. Önemli fikirler ve ani gelişmeler, ani kararlar görüyorum. O yüzden de netliğe kavuşmayan hiçbir projeye adım atmayın ve ani vereceğiniz kararlarda yepyeni eğer işlere başlangıç yapacaksanız da biraz bekleyebilirsiniz. Çünkü birileri sizin kafanızın karışıklığından faydalanabilir. Burada öfke enerjisi çalışmış. Bu sebepten dolayı da hayatınızda açılacak olan yeni sayfa için, yeni adımlar için daha akılcı, çok heyecana kapılmadan daha böyle sezgilere de güvenerek hareket etmekte fayda var sizin için görünüyor. Şimdi aileyle ilgili olarak çok fazla bir karmaşıklık yok ama nedense babayla çözülememiş, halen baba tarafıyla çözülememiş problemler Ocak ayında kendini gösterecek bir şekilde. Evli olanlarınız varsa evliliğinizde problem yok. Devam ediyor, merak etmeyin ama sadece sizin bu fazla para harcamaya da idareli gitmeme durumundan biraz böyle alışveriş tutkusu depreşirse Ocak'ta bir problem çıkabilir. İşte bir mücadele ve fikir çatışması içerisine girebilirsiniz. Yeni iş kuracaksanız ya da kendinize bir iş portföyü yaratmaya çalışıyorsanız da bununla ilgili araştırma yapmalı, eğitim almalı. Lisans, yüksek lisans, master ya da uzmanlık olduğunuz konuların üzerine sertifika programları, eğitimler görüyorum size. Akrepler, eğitim konuları hayatınıza Ocak'ta akıp gelecek. Belki bu sizinle olur, varsa çocuğunuzla da ilgili olur. Ama unutmayın ki hayatında çocuğa sahip olan akrepler için diyorum ki çocukla beraber büyüyorlar, çocukla beraber öğreniyorlar. Öyle bir süreç başlıyor sizin için. Sağlık konusunu en başta söylemiştim. Bir ağırlık gelmişti üzerime. Özellikle işte üreme organları, bağırsaklar ve göğüs kafesi bölgesinde biraz solunum yolları. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir döngü olarak görüyorum. Kendinizle ilgilenmelisiniz. Vitamin destekleri alınabilir. Bir check-up yaptırılabilir. Hadi check-up yaptırmayadınız diyelim ki en azından problemin ne olduğunu siz de biliyorsanız eğer kendinizi, beslenme düzeninizi, vitaminlerinizi bir şekilde dengelemelisiniz ki önlemini alasınız. Çünkü beklenmeyen sağlık problemleri de oluşabilir şeklinde görünüyor. Bir de beklemediğiniz birinden beklenmeyen bir hamle yaşanabilir. Bu bir muamma olarak da görünüyor ayrıca Ocak ayında.
Her zaman söylüyorum, sizden bir tane var, başka yok. O yüzden siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bu arada gözleri ağrıyanlar varsa, biraz da böyle gözlük takmayı ihmal eden akrepler varsa aranızda, o rutine geri dönsün ya da bir göz kontrolünden de geçsin. Sevgilerimle şifalar olsun.